Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün yanımda Doğuş Teknoloji Veriden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Özcan Çavuş var. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkürler Arden, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok sağ olun. Aslında yaklaşık bir yıl önce yine Doğuş Teknoloji'yi konuştuğumuz güzel bir yayın gerçekleştirmiştik sizinle. Bugün aslında konularımız biraz daha farklı. Artık hayatımızın iyice içine giren yapay zekayı, üretken yapay zekayı konuşacağız aslında biraz. Ben hemen hızlıca ilk sorumla başlamak isterim. Aslında dediğim gibi artık hayatımızın her anlamında yapay zekayı kullanıyoruz. Gen A I yani Generative A I de bunlardan biri. Siz burada Doğuş Teknoloji olarak bu teknoloji süreçlerinize nasıl işliyorsunuz? Onu alarak başlayalım.
Aslında çok güzel bir şey söyledin. Son zamanlarda en çok bu konuyu konuşuyoruz. Yaklaşık iki sene oldu.
Evet.
Üretken yapay zeka diyoruz. Bir yeni bir çağın başlangıcı gibi nitelendiriyor tüm dünya yapay zeka çağı.
Hı hı.
Biz ilk önce Doğuş Teknoloji olarak bu çağa ayak uydurmak adına kendi marka kimliğimizi de yeniledik.
Hı
Gözümüz hedeflerin ötesinde diyoruz. Yani hem aslında şirketlerle el ele verip onların stratejilerini veri ve yapay zekaya daha doğru şekillendirme noktasında daha dinamik bir mottoyla, sloganla ilerliyoruz. Çalışanlarımızla iki tane ana yetkinlikte aslında odakladık. Bir tanesi teknoloji, bir tanesi empati.
hı.
İşte teknoloji tarafında zaten çok uzman bir ekibimiz var. Ama artık diyoruz ki tüm çalışanlarımız veri ve yapay zekayı süreçlerinde, projelerinde, işlerinde, uygulamalarında yoğun bir şekilde kullanmak zorunda ki hem Doğuş Teknoloji'yi bir adım öteye taşıyalım hem de hizmet verdiğimiz sektörleri, şirketleri bu anlamda daha ileriye götürelim. Diğer konuda empati. Empatiyi de biz şöyle şekillendirdik. Kendimizi karşıdaki insanın yerine sadece koymak anlamında değil, onu anlamak ve onu teknolojiyle de bir şekilde hayata geçirmek, onun kaldıraç etkisini kullandırmak, konumlandırmak.
Hı hı.
Yapay zeka her yerde mottosuyla ilerliyoruz. Artık onu üretken yapay zekayla devşirdik. Sadece çalışanlar olarak, insanlar olarak değil de sistemlerimizde üretken yapay zekanın hizmetlerinden de, kuvvetinden de yoğun bir şekilde faydalanıyoruz.
Yapay zeka süper. Peki verimlilik inanılmaz artmıştır bunun üstüne diye düş- düşünüyorum.
Verimlilik, hız buralarda ciddi bir momentum ve artış olduğunu bizler görüyoruz.
Hı hı.
Şirketler de bunları deneyimlemeye başladı Doğuş Teknoloji'nin servisleri sayesinde.
Süper. Ya şimdi yapay zeka deyince aslında bir de etik sorusu her zaman akla geliyor şu an. Çünkü bu önemli bir problem bence burada etiğe nasıl bakacağımız. Doğuş Teknoloji olarak etik konusunda, yapay zekanın etik konusunda ne durumdasınız? Nasıl duruyorsunuz burada?
Aslında bu global bir soru baktığınızda her ülkenin de her e, coğrafyanın da farklı farklı yaklaşımları var.
Hı hı. Cevapları var aslında, evet.
Ee, Avrupa Birliği biraz daha regülatif gidiyor. Yani yapay zekanın ham maddesi biliyorsunuz veri.
Hı hı.
Hangi veriyi ne şekilde kullanacağız? Bunu yapay zekada nasıl eğiteceğiz ve nasıl sonuçlarla bunu anlamlandıracağız?
Asıl problem burada, soru işaretleri burada çıkıyor aslında.
Buna bakıyoruz. Avrupa Birliği burada biraz daha katı gidiyor. Daha regüle bir yapısı var. O veriyi çok hassas bir şekilde kullanmasına izin veriyor. Kuzey Amerika'ya baktığımızda orada inovasyon daha önemli. Dolayısıyla diyor ki regülasyon evet, biz burada belli kuralları koyacağız ama inovasyona da engel olmamamız lazım deyip biraz daha burada muslukları açıyorlar diyelim.
Evet.
Çin çok daha farklı bir noktada gidiyor. Biz Doğuş Teknoloji veya Türkiye olarak baktığımızda aslında sanki Avrupa ile Amerika arasında hibrit bir e, orta bir noktada duracağız gibi e, söyleyebiliriz.
Bir karışımları gibiyiz aslında, evet.
Biz aslında Doğuş, Doğuş Teknoloji olarak bu stratejiyle ilerliyoruz.
Ama şu dört tane ana e, konuya e, olmazsa olmazımız olarak bakıyoruz. Bir tanesi, dedim ya, yapay zekanın ham maddesi veri. Bu veriye güvenmemiz lazım. Doğru veri, kaliteli veriyle bunu eğitmemiz lazım. Burada çok önemli bir yönetişim modellerimiz var. Hem Doğuş Teknoloji içinde hem de şirketlerde doğru bir yönetişim yapısıyla yaklaşıp kaliteli veriyle e, şirketlerin bu yapay zeka eğitmesinde öncü oluyoruz, e, yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Süper. En önemli noktalardan biri aslında.
İkinci konu gizlilik. Her veriyi herkese açmamanız lazım. Her yanıtı e, onların belki de bilmiyor olması lazım. Dolayısıyla aslında burada da doğru yetkilendirmelerle doğru veriyi e, çık- çıkarımları e, son kullanıcılara sunuyoruz.
Hı hı.
E, diğeri bizim için şeffaflık. E, yapay zeka biliyorsunuz bir kapalı kutu gibi aslında karşımızda. E, burada bir üretken yapay zeka var, bir klasik makine öğrenmesi kısmı var. Makine öğrenmesi son dönemde derin öğrenme modelleri çok yoğun hayatımıza girdi, kullanılıyor. Ama derin öğrenmenin de hani bir girdisi var, çıktısı da kendi size bir çıktı sağlıyor.
Hı hı.
Aradaki dünyayı çok bilmiyorsunuz. İşte bunları açıklanabilir yapay zekalarla biz bu sonuca nasıl ulaştığımızı müşterilerimize açıklayan modeller ve teknolojiler sunuyoruz. E, son olarak da insan odaklılık. E, özellikle üretken yapay zekaya baktığımızda e, biraz daha insansı e, hareketleri ve davranışları daha fazla görmeye başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla burada etik, empati, karşıdaki insanın duygusuna göre hitap etme gibi e, mekanizmaları da biz kendi modellerimiz içine yedirdik. E, burada da insan odaklı yapay zeka modelleriyle de e, teknoloji severlere ve şirketlere çözümler sunuyoruz.
Süper. Süper. Peki biraz da sektör odaklı bakalım istiyorum. Şimdi artık bir devrim geliyor. Siz de bahsettiniz. Hatta belki de yaşıyoruz şu an bu devrimi. Sizce hangi sektörleri daha çok etkileyecek yapay zeka teknolojisi, Gen A I teknolojisi? Burada strateji ne olmalı en iyi gelişimi yakalamak için şirketler için?
E, şunu söyleyeyim, etkilemeyeceği sektör yok. E, sadece biraz baştan etkilemeye başlanan sektörler var.
Süper. Hı hı.
Sonrasında geçen gün bir sohbette şöyle şey yaptık, biraz konuşuyorduk. Acaba dedik hangi sektör en geç etkilenir? Herhalde dedik kuaförler. Yani yoğun iş e, emeği olan alanlarda e, biraz daha üretken yapay zekanın etkilerini geç göreceğiz gibi gözüküyor.
<laughs> Muhtemelen. Hı hı. Tabii.
Ama dijital doğan, halihazırda dijital süreçlerle işleyen modellerde bir kere tüm süreçler akıllanacak. Onu söyleyebiliriz. E, hızlanacak, e, verimlilik artacak. E, bir de bazı süreçlerde değişime uğrayacak. Yepyeni süreçler gelecek. Şimdi sektörlere de baktığımızda e, biz Doğuş Teknoloji olarak aslında çok farklı sektörlere hizmet veriyoruz. Bankacılık, finans tarafı, sigorta, otomotiv, perakende, e-ticaret.
Hı.
E, bunlardan farklı deneyimleri de gördük. Ama en çok sanki şuralarda etkilenecek. Yani dedik ya, bu yapay zekayı biz dünyanın verisiyle eğitme e, şansına sahibiz. Dolayısıyla bugün eğitim sektörü bu anlamda en büyük faydayı görecek öncü sektörlerden bir tanesi olacak gibi gözüküyor. Eğitimi sadece hani ilkokul, ortaokul ve üniversite olarak düşünmemek lazım. Çalışma hayatımızda da sürekli eğitimler alıyoruz.
Tabii.
Biz bugün Doğuş Teknoloji olarak bir tane eğitim asistanı oluşturduk, e, geliştirdik. Bu asistan aslında baktığınızda herhangi bir uzmanlık alanında e, verilerle eğitilip sizlere isterse bir öğretmen gibi e, yanıtlar verebiliyor, sorular sorabiliyor, e, sorularınızı yanıtlarını alıp anlamlandırabiliyor, onları skorluyor ve size niye o skoru e, verdiğini de e, şeffaf ve tutarlı bir şekilde, bu çok önemli, sunabiliyor. O zaman bunun öğretmenler ve öğrenciler tarafından kullanıldığını düşünün ki biz, biz birçok üniversiteyle şimdi e, bu şeyleri bu şeyleri işbirliklerini
Ne kadar yine verimli olur tabii. Ha, tam onu soracaktım. Kendi çalışanlarınıza mı yoksa dışarı sattığınız bir içerik mi bu diye?
biz aslında bunu şirketlerin kullanımına açtık. E, sadece Doğuş Teknoloji'ne kullanmıyoruz. Zaten bu şirketler için bizim ürettiğimiz bir çözümdü. Bunun gibi çalışan asistanı, e, sigortacılık asistanı gibi birçok asistanı da e, devreye aldık.
Hı hı.
Eğitimde bunu görüyoruz. E, sağlık sektöründe görüyoruz. Sağlık sektöründe doktorlarımıza yardımcı olacak, teşhis etmelerine, karar vermelerine daha kolaylaştırıcı birçok aslında teknolojiyi bugün bizler hayata e, koymuş durumdayız. E, diğer tarafta da e, çağrı merkezleri dünyasının çok yoğun değişeceğini öngörüyoruz. Çünkü bugün bugün insanı ortadan kaldırmıyoruz ama şunu söylüyoruz.
İnsanı ortadan kaldırabilir bir kere.
Yani bir çağrının biliyorsunuz geldiğinde bir cevaplama süreniz var.
Tabii.
E, bazen ister istemez e, tüm oradaki çağrı merkezindeki arkadaşlarımız aynı hızda yanıt veremeyebiliyor. Burada biz aslında onları geliştirdiğimiz yapay zeka asistanları destekleyip son kullanıcıya doğru bilgiyi, doğru veri en hızlı şekilde verecek mekanizmaları da oluşturmuş durumdayız. E, bu sektörlerin yoğun bir şekilde etkileneceğini görüyoruz. E, finans ve sigortacılık biraz daha regüle sektörler belki biraz daha geriden gelecek ama onlar da şu konuda önleyici tarafta hızlı aksiyon almak zorunda. Ne, neyi kastediyorum? E, biliyorsunuz bugün yapay zeka ile beraber ses ve görüntünün taklidi artık e, çok e, yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandı.
Evet, deepfake artık hayatımızın bir gerçeği maalesef.
Dolayısıyla gerçekten karşıdaki kullanıcının o kullanıcı olup olmadığını anlamak için e, yapay zeka tarafından üretilen e, mekanizmaları yine yapay zekalar tarafından e, doğrulanması, tespit edilmesi gerekecek ki ben özellikle bu e, suistimal tarafında e, finans sektörünün yapay zeka yoğun bir şekilde kullanacağını e, düşünüyorum.
Tespit ediyoruz aslında. Süper. Haklısınız, yani güvenlik açıkları da getiriyor maalesef yapay zeka ama tabii biz yine şu an olumlu yanlarından devam edelim. Tahminleme ve analiz konusunda da çok başarılı su- iş süreçleri sunabiliyor size yapay zeka. Burada sektöre getirdiği yenilikler nedir yapay zekanın tahminleme ve analiz sürecinde ve siz aslında burada katma değeri nasıl sağlıyorsunuz şirketlere, çalıştığınız şirketlere, onu sorayım.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. E, zaten bu tahminleme dünyası yıllardır hayatımızda vardı.
Tabii.
Peki son birkaç yılda ne değişti? E, şununla başlayalım. Şimdi üretken yapay zekanın hayatımıza girmesiyle beraber biz neyi gördük? Bir, bize daha tutarlı yanıt veren e, dijital asistanları gördük, değil mi? Teknolojileri, yapay zekaları gördük. Ama bunun arkasında e, çok yoğun bir teknoloji altyapı ihtiyacı var. Bu makine öğrenmesinde de biraz böyle. Neyi kastediyorum? E, klasik makine öğrenmesi dünyasında daha az kapasiteyle doğru tahminler yapabiliyorduk. Hı hı.
Ama burada kullandığımız veri çeşitliliği limitliydi. Şimdi çok daha büyük verilerle biz bu e, yapay zekaları eğitebiliyoruz. Bunun için çünkü gerekli olan teknolojik altyapıya artık sahibiz. Bu da bizim e, o tahminlemelerdeki tutarlılığımızı e, ciddi ölçüde iyileştirdi, arttırdı. Aynı zamanda anlık verileri işleme ve buradan sonuca döndürme e, noktasında da e, yoğun çalışmalar yapıyoruz. Bu da hem hani sadece bir gün öncesinin veya bir öncesinin verisine bakarak bir şey e, öngörmek değil de e, belki de beş dakika öncesinin veya bir dakika öncesinin verisini de alarak tahminleri iyileştirme noktasında ciddi bir avantaj sağlıyor.
Yani çok daha hızlı bir sonuç çıkıyor aslında.
Evet, ben şunu söyleyeyim. Üretken yapay zekanın ve klasik yapay zekanın hayatımıza getirdiği en önemli yenilik daha doğru tahminler, daha insansı tahminler ve gerek, e, gelişen teknolojik altyapıyla beraber de daha büyük verinin işlenmesi ve bunun daha doğru sonuçlara pozitif anlamda katkı sağlaması.
Hı hı. Süper. Ya peki şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi devrim dedik. Burada sadece şirketlerin değil çalışanların da bu devrime ayak uydurması gerekiyor haliyle. Siz peki çalışanların bu yapay zeka devrimine ayak uydurması için ne gibi programlar, ne gibi eğitimler yapıyorsunuz diyerek bitirelim.
Şimdi yapay zekanın bir dili var.
Hı hı.
Ee, biz tabii ki bunun arka tarafını çok iyi biliyoruz ama son kullanıcılar belki çok fazla bilmiyor. Şimdi yapay zeka her yerde diyorsak aslında her insanın bu dili e, kullanması gerekiyor. Tıpkı bugün şu anda yaptığımız konuşmada Türkçeyi kullandığımız gibi yapay zekayla da e, iletişim kurmamız için bir dili bilmemiz lazım.
İletişim kurmak için.
E, biz o dili aslında tüm çalışanlarımıza öğretiyoruz. Farklı seviyelerde. Tabii ki yüz bir dediğimiz, yüz iki dediğimiz, iki yüz bir dediğimiz farklı seviyelerde yapay zeka eğitimlerini hem Doğuş Teknoloji çalışanlarına veriyoruz hem de biz bunu bir çözüm olarak, hizmet olarak Türkiye'de ve yurt dışında bunları sunuyoruz.
Yine müşterilerin çalışan. Süper.
Bunları bir eğitim paketi haline getirdik. Şimdi bunu kullandıktan sonra aslında kullanıcılar ne yapıyor? Kendi işlerinde, süreçlerinde çözümler geliştiriyorlar. Hı hı. Burada teknik bağımlılıklar artık azalmaya başlıyor. Yani bir mobil uygulama yapmak için belki işte üç uygulama geliştirici bir ay zaman harcayacaksanız, şimdi yeni yapay zeka destekli sistemlerle beraber bir uygulama geliştirici bir ayda bu işi daha kolay yap- yapabiliyorsunuz.
Çok hızlandı artık her şey.
O zaman neye ihtiyaç duyuyor? Teknik yetkinliklerden ziyade biraz daha soft skill'lere de ihtiyaç duyuyor. Daha farklı. Yani biraz burada analitik düşünme, e, hızlı karar alma, e, stratejik düşünme gibi o soft skill'leri de biz hem Doğuş Teknoloji çalışanlarının e, kazanması için eğitimler düzenliyoruz. Hem de bunu aynı şekilde dışarıya da bir hizmet olarak sunuyoruz.
Süper. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım yine seneye de tekrarlarız bunu.
Ben de teşekkür ederim. Seninle sohbet etmek her zaman çok keyifli. Çok sağ ol.
Çok sağ olun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.